Sevgili anne babalar merhaba. Ben psikolog Eda Güney. Londra'da yaşıyorum. Aile ve eğitim danışmanlığı yapıyorum. Bugünkü videomda size kardeşler arasındaki çatışmalardan ve anne babaların bunları nasıl yönetebileceğinden bahsetmek istiyorum. Evet, kardeş olmak çok güzel bir şey. Benim bir tane abim var, iki tane de çocuğum var. İkisi de İngiltere'de doğdu, aralarında 4 yaş var. Geçmişten gelen çok tatlı, sevgi dolu, uyumlu, olumlu diyebileceğim ilişkileri özellikle pandemi döneminde çoğu zaman sıkıntıya uğradı, zorluklar geçirdi. Bunun olmaması mümkün değildi. Bir evin içerisinde birden fazla kişinin aynı mekanı sürekli kullandığı, dışarı çıkılmayan günlerin olduğu, online ödevlerin yapılmaya çalışıldığı, kimliklerin, rollerin birbirine girdiği bir düzende o eskiden olan sevgi dolu, olumlu, uyumlu dediğim ilişki bile çatırdamalara uğradı, kopma derecesine geldi. Danışmanlık süreçlerimde de diğer ailelerden çok sık taleplerin geldiği konulardan bir tanesi oldu. Kardeş çatışmalarına baktığımız zaman aslında iki kişiden bahsediyoruz. Birbirinden farklı zamanlarda dünyaya gelmiş. Tabii ikiz değillerse, ikizlerde bile arada kişilik farkı oluyor. İki kişiden bahsediyoruz dedim. Buradaki bir sosyal gelişim süreci aslında. Bir ilişki var, bir iletişim var, bir çözümsel olmaya çalışan bir yaklaşımlar var. Bu iki kişinin ilişkisi aileler tarafından yönetilme durumuna geldiğinde o zaman en güzel şey ground rules belirlemek oluyor. Ground rules ev içerisindeki temel kurallar, genel geçer kurallar. Anne ve babanın belirleyeceği, daha önceki videolarında da söyledim, ortak karar vereceği bir yöntemler bütünü oluyor. Şimdi kardeş çatışmaları belli sebeplerden çıkar. Bunlar bir oyuncağın ya da bir materyalin ya da bir dijital tabletin paylaşılamamasından olabilir. Küçüğün büyükle arasındaki doğum sıralaması sebebiyle küçük olmanın verdiği kızgınlıktan çıkabilir. Anne babayı paylaşamamak olabilir. Büyük olanın kendi personal space'i, kişisel alanı içerisinde başkalarının aslında olmasını istememesi olabilir. Bir sürü sebep olabilir. Kardeş çatışmalarında ailenin yapabileceği en sağlıklı yöntemlerden bir tanesi o ground rules'u belirlerken ilişkinin tekrardan yoluna girebileceğinin mesajının verilmesidir. İletişimin tekrar kurulabileceğinin, tarafların hala bir iletişime, bir ilişkiye sahip olduğunu göstermesidir. Buradaki yetişkinin en önemli görevinin bu olduğunu düşünüyorum.
Bazen gözümüzün önünde olan çatışmada kimin haklı, kimin haksız olduğunu çok net görürüz. Böyle durumlarda tabii ki de yanlış olanın ya da hatalı olanın point edilmesi, işaret edilmesi çok geçerlidir. Fakat çocuk büyütürken taraf tutmak gibi bir kavramın ben çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü dediğim gibi burada iki kişi var ve ailenin sürekli verebileceği mesaj ilişkinin ve iletişimin tekrardan olumlu, uyumlu, sevgi dolu, saygı dolu, oradaki sıfatı siz aile olarak yerleştirin. Bu sisteme tekrar geri dönebileceğinin mesajını vermektir. Aile içerisinde başlayan sosyal ilişki daha sonra çocukların okuldaki sosyal ilişkilerine de yansır. Ya da okuldaki geçirilen arkadaşlıktaki sosyal ilişkiler aile içerisindeki kardeş ilişkisine de yansır. Bu sürekli bir iletişimin, sürekli bir interaksiyonun olduğu bir ilişkiler bütünüdür. Her zaman söylüyorum, öncelikle çocuklarımızın ihtiyaçlarını ön plana koyarsak, onların nasıl bir süreçten geçtiğini anlamaya çalışırsak, empatik yaklaşırsak, aile içerisinde özellikle pandemiden kaynaklanan bir kardeş çatışması varsa bunların rahatlıkla aşılabileceğini ve yoluna konulabileceğini düşünüyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz likelamayı, başkalarına pozitif rehberlik yapacağını düşünüyorsanız paylaşmayı ve kanallarıma abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin diyorum, sevgiyle kalın.